Merhaba dördüncü sınıflar. Bugün matematik dersinde geometrik cisimler konusuyla karşınızdayız. E, dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. İyi dersler.
Açınımı verilen küpü oluşturalım.
Hatırlayalım.
Daha önce öğrendiğimiz bazı bilgileri hatırlayalım. Küp, geometrik bir cisimdir. Küpün birbirine eş uzunlukta on iki ayrıtı vardır. Küpün sekiz köşesi vardır. Küpün karesel bölge şeklinde birbirine eş altı yüzü vardır. Ekrandaki kutu bir küp modelidir. Küp modeli olan kutuyu yüzlerini birbirinden koparmadan ayrıtlarından keselim. Kalem ve cetvelimizi kullanarak kutunun kat yerlerini belirgin hale getirelim. Açınımını yaptığımız küp şeklindeki kutunun yüzlerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu yüzlerden bir ve üç numaralı yüzler, iki ve dört numaralı yüzler, beş ve altı numaralı yüzler karşılıklı yüzlerdir. Karşılıklı yüzleri aynı renge boyayalım. bir ve üç numaralı yüzleri mavi renge boyayalım. iki ve dört numaralı yüzleri sarı renge boyayalım. beş ve altı numaralı yüzleri kırmızı renge boyayalım.
Üç farklı renkte kartonun üzerine her birinin bir kenarı beş santimetre olan ikişer kare çizelim. Daha sonra her bir kareyi kenarlarından keselim. Sarı renkli kartona bir kenarı beş santimetre olan iki kare çizip çizdiğimiz kareleri kenarlarından keselim. İki tane sarı renkli karesel bölge elde ettik. Kırmızı renkli kartona bir kenarı beş santimetre olan iki kare çizip çizdiğimiz kareleri kenarlarından keselim. İki tane kırmızı renkli karesel bölge elde ettik. Mavi renkli kartona bir kenarı beş santimetre olan iki kare çizip çizdiğimiz kareleri kenarlarından keselim. İki tane mavi renkli karesel bölge elde ettik. Bir küpü farklı şekillerde açabileceğimiz için birden fazla küp açınımı vardır. Üç farklı renkteki karesel bölgeleri kullanarak küp açınımları oluşturalım. Küp açınımları oluştururken karşılıklı yüzlerin aynı renkte olmasına dikkat edelim.
Siz de üç farklı renk kartondan ikişer karesel bölge kesiniz. Küpün karşılıklı yüzlerinin aynı renk olmasına dikkat ederek bir küpe ait açınımlar oluşturunuz.
Ekrandaki küpün açınımını uygun yerlerinden katlayarak küp oluşturalım.
Birlikte yapalım.
Bu açınımların hangisinden küp oluşturamayız? Neden? İkinci açınımdan küp oluşturamayız. Çünkü ikinci açınımdan bir küp oluşturmak için sarı renkli yüzlerin karşılıklı olması gerekirdi. Birinci açınımsa bir küpe aittir. Birinci açınımla bir küp oluşturulabilir çünkü bu açınım kapatıldığında aynı renkteki yüzler karşılıklı yüzler olmaktadır.
Dikkatle izleyelim.
Açınımı verilen küplerin oluşumlarını izleyelim.
Çizimi verilen modellere uygun yapılar oluşturalım. İzometrik kağıtlar yatay ve dikey olarak sıralanmış eşit aralıklı noktalardan oluşur. İzometrik kağıtta iki nokta arasını bir birim olarak kabul edebiliriz. İzometrik kağıtlar geometrik şekillerin ve geometrik cisimlerin çizimini kolaylaştırır.
Cetvelimizi kullanarak izometrik kağıda bir küp çizelim. İzometrik kağıda dört birim uzunluğunda eğik bir doğru parçası çizelim. Doğru parçasının uçlarından birine D, diğerine C yazalım. D C doğru parçasını çizdik. D C doğru parçasının D ucundan başlayarak dört birimlik yukarı doğru dikey bir doğru parçası çizelim. Doğru parçasının diğer ucuna A yazalım. D A doğru parçasını çizdik. D C doğru parçasının C ucundan başlayarak dört birimlik yukarı doğru dikey bir doğru parçası çizelim. Doğru parçasının diğer ucuna B yazalım. C B doğru parçasını çizdik. D A doğru parçasının A ucundan başlayarak C B doğru parçasının B ucuna doğru dört birimlik bir doğru parçası çizelim. A B doğru parçasını çizdik. İzometrik kağıda kenar uzunluklarının her biri dört birim olan küpün bir yüzünü çizdik. Birinci yüzün sağ tarafına yine her bir kenarı dört birim olacak şekilde küpün ikinci yüzünü çizelim. Birinci ve ikinci yüzün üst bölümüne her bir doğru parçası yine dört birim olacak şekilde bir yüz daha çizelim. İzometrik kağıda ayrıt uzunluklarının her biri dört birim olan bir küpün çizimini tamamladık.
Sıra sizde.
Siz de izometrik kağıda her bir ayrıtı üç birim, iki birim ve bir birim olan üç küp çiziniz. Ekranda kareli kağıtta önden görünüşü verilen yapıyı birim küplerle oluşturalım. Birinci katta dört adet birim küp, ikinci katta üç adet birim küp, üçüncü katta iki adet birim küp ve dördüncü katta da bir adet birim küp kullanılmış. Önce birinci katı oluşturmak için dört adet birim küp yerleştirelim. bir, iki, üç, dört. Yapımızın birinci katını oluşturduk. İkinci katı oluşturalım. Soldaki ilk birim küpün üzerinden başlayarak üç küp dizelim. bir, iki, üç. Yapımızın ikinci katını oluşturduk. Üçüncü katı oluşturalım. Soldan ilk birim küpün üzerinden başlayarak iki küp dizelim. bir, iki. Yapımızın üçüncü katını oluşturduk. Dördüncü katı oluşturalım.
Soldan ilk birim küpün üzerine bir birim küp koyalım. Yapımızın dördüncü katını oluşturduk. Kareli kağıtta çizimi verilen modele uygun yapıyı oluşturduk. Kareli kağıtta önden görünümü verilen yapı. Birim küplerle oluşturulan yapı.
İzometrik kağıda çizilmiş olan modeli inceleyelim. Önce modelde kullanılan küpleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam küp sayısı sekizdir. Birim küpleri kullanarak bu modele uygun bir yapı oluşturalım. İlk önce yapımızın birinci katını beş birim küp kullanarak oluşturalım. Yapımızın birinci katını oluşturduk. Şimdi ise ikinci katını iki birim küp kullanarak oluşturalım. Yapımızın ikinci katını oluşturduk. Yapımızın üçüncü katını da bir birim küp kullanarak oluşturalım. İzometrik kağıda çizilen modele uygun olarak yapımızı oluşturduk.
İzometrik kağıda çizilmiş olan modeli inceleyelim. İlk olarak modelde kullanılan birim küpleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Toplam birim küp sayısı on birdir. Birim küpleri kullanarak bu modele uygun bir yapı oluşturalım. İlk önce yapımızın birinci katını beş birim küp kullanarak oluşturalım. Yapımızın birinci katını oluşturduk. Yapımızın ikinci katını üç birim küp kullanarak oluşturalım. Yapımızın ikinci katını oluşturduk. Şimdi de yapımızın üçüncü katını iki birim küp kullanarak oluşturalım. Yapımızın üçüncü katını da oluşturduk. Dördüncü ve son katını da bir birim küp kullanarak oluşturalım. İzometrik kağıda çizilen modele uygun olarak yapımızı oluşturduk.
Evet çocuklar, bugün sizlerle geometrik cisimler konusunu öğrendik. Umarım verimli olmuştur. Lütfen videomuzu beğenip videomuza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.